Melek bir şey koyduk. Buğdayımız da normalde böyle yıkanmış, temizlenmiş. Şimdi yan tarafa geçip Ben buradan da buldum, oradan da gitti gelecek gitti. Melek'le Songül gelecekler. Tamam. Buranın pazarı olduğu için bu da hazırlık köylüye satışa. Ben değirmenciyim. bin dokuz yüz seksen altı yılında başladım. on altı yaşında evlenip geldiğimde kayınpederimindi bu dükkanlar. Onunla beraber başladım. Ondan öğrendim. E, ayrı ayrı hikayeleri var. Taş değirmen, dövme. Bu kayınpederimin babasından kalma bir değirmen. E, kabuk soyucu, diğeri kırıcı. E, ben bunları geliştirdim zamanla. Önce para için başladım. Dört tane çocuğum var. E, bunların okuması için başlamıştım. Sonra çocuklar okullarını bitirdikten sonra da ben arayışa geçtim. Bunu daha çok nasıl geliştirebilirim diye. E, bir Adana gezisinde bunu duydum. Ee, hem çekip hem dövüyor. Bunu aldım. Arkasından unu araştırdım. Unda klorun olduğunu duydum. Tekrar taş değirmeni aldım. O da yan tarafta göreceksiniz. Böyle geliştirerek çocuklarımı okutmuş oldum. Kendi param oldu. Ekonomik özgürlüğüm oldu. Arabam oldu. Yani daha güzel bir hikaye. Un değirmeninde arpa unu yutuyorum. Ee, hiç para vermeden sokak hayvanlarını doyurabilecek gücüm var. Yem, köpeklere mama yapabiliyorum. Ya bunu daha çok geliştirirsek, çok güzel görünüp bembeyaz görünüp organik olmayan ya da ne yediğini bilmediği ekmekler yerine kendimiz üretirsek, kendimiz üretirsek çok daha güzel oluyor. Herkes artık döndü. Köyüne dönüyor. Köyünden ne götürecek? Un, bulgur götürecek, tarhana götürecek, mercimek götürecek. Yani bizim e, marketlerden niye mercimek alırlar şaşarım. Bizim memleketimizde çok güzel mercimekler oluyor. Sarısı var, yeşili var, ben size gösterebilirim. Kırmızısı var ve bunları soyduğum zaman çok çok daha güzel oluyor.